Arkadaşlar, Mehmet Efe'nin kamyonu kırılmış. Şöyle gösterelim. Kamyonunu tamir edeceğiz şimdi. Mehmet Efe kendisi tamir edecek. Burada takılacak yeri kırılmış gördüğünüz gibi. Burayı tamir edecek Mehmet Efe. Başlayalım o zaman Mehmet Efe. Kamyonunu sana veriyoruz. Tamir etmeye başla hadi.
Vidası nerede bunun? Vidası. Bunu çıkarsana.
Getir ben takayım. Önce delecek arkadaşlar. Delmezse vida çatlatır. O yüzden önce delme ucu taktık. Şimdi delecek. Del bakalım Mehmet Efe Usta. Evet, çok başarılı deldi. Üç yerinden deldi arkadaşlar. Hemen gösterelim şöyle. Altında da aynı şekilde delik var. Buradan şimdi Mehmet Efe Usta vida atacak. Vida atmaya başlayabilirsin Mehmet Efe Usta. Ucunu değiştirelim hemen matkabımızın. Vidası da hazır. Hemen üç tane vidayı atacak şimdi. Başlayalım Mehmet Efe Usta. Getir. Getir buraya. Evet arkadaşlar, kamyonunu tamir etti Mehmet Efe Usta. Gayet sağlam oldu. Bu şekilde bir de şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Bir kulağı eksik ama olsun. Sen bir şey söylemek istiyor musun Mehmet Efe Usta?
Evet.
Söyle hadi o zaman.
Kendi kamyonumu tamir ettim. Siz de tamir edin. Hadi bay bay.